Herkese merhabalar. Admitad Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere ben Mert Kahya. Arkadaşlar bugün sizler için harika bir video hazırladım. Bugün reklam verenlerimizden bir tanesini sizler için inceliyor olacağız. Hangi reklam verenimiz ne şartlarla çalışıyor, nasıl çalışıyor ve o reklam verenden nasıl para kazanılır, bunu birlikte inceliyor olacağız. Bugünkü reklam verenlerimizden bir tanesi olan, yeni reklam verenlerimizden bir tanesi olan Psikolog Ofisi'ni hep birlikte inceliyor olacağız. Psikolog Ofisi'ni hemen şöyle Admitad tarafında bulalım. Şöyle hesabımıza geldiğimiz zaman programlar kısmına tıklıyoruz. Evet, açılıyor. Açıldı. Harika. Programlar kısmına tıkladıktan sonra ülke olarak Türkiye'yi seçiyoruz. Ve Psikolog Ofisi yazıyoruz. Zaten burada hemen karşımıza çıkıyor. Evet, öncelikle Admitad panelinde birazcık Psikolog Ofisi'ni inceleyelim. Psikolog Ofisi neler yapar, nasıl çalışıyor, ne gibi kolaylıklar sağlıyor ve bize neler ödüyor? Bunu inceleyelim hemen hızlıca. Gördüğünüz üzere Psikolog Ofisi yeni bir program olduğu için E C P C değeri, C R dönüşüm oranı şimdilik yetersiz veri olarak gözüküyor. Onay yüzdesi, onay işlem süresi de yetersiz veri olarak gözüküyor. Ama burada post click çerezi üç yüz altmış beş gün. Wow, bu ne anlama geliyor? Yani siz Psikolog Ofisi'nden bir tıklama aldığınızda, tıklama gönderdiğinizde, klik gönderdiğinizde üç yüz altmış beş gün boyunca yapılacak olan bütün alışverişlerden para kazanıyorsunuz anlamına geliyor. Hatta ve hatta Psikolog Ofisi için burada harika bir çalışmamız var. Bu nedir? First Click sistemiyle çalışıyoruz. First Click sistemi affiliate dünyasında çok nadir görülen bir sistemdir arkadaşlar. Ve First Click sistemi nasıl çalışır? Diyelim ki siz bir yerde bir link paylaştınız Psikolog Ofisi ile ilgili. O sırada başka birisi de bir link paylaştı ama ilk tıklama sizden geldiyse bütün satışlar artık sizin tıklamanızdan yansır ve siz bundan gelir elde ediyor olursunuz. Hemen tarifelerini inceleyelim. First Sale New Customer demiş. Bu ne anlama geliyor? Siz Psikolog Ofisi'ni bir yerde paylaştığınızda ve Psikolog Ofisi için bir trafik elde ettiğinizde diyelim ki yeni bir kullanıcı getirdiniz, yeni bir müşteri getirdiniz ve o müşteri Psikolog Ofisi'nden alışveriş yaptı. İlk yaptığı alışveriş için on T L para kazanırsınız. Ondan sonraki o müşterinin bir yıl boyunca yaptığı her alışverişten yüzde iki kazanırsınız. Bu gerçekten çok da güzel bir sistem, kazançlı bir sistem. Şimdi Psikolog Ofisi'nin sitesini birazcık inceleyelim birlikte. Gördüğümüz üzere Psikolog Ofisi bir marketplace ve Psikolog Ofisi'nde birçok birbirinden farklı psikologlar yer alıyor. Aslında Psikolog Ofisi'nin özelliği nedir? Online terapi. Biliyorsunuz zaten bu Covid döneminde Bildiğiniz üzere birçok insan artık bunalmış durumda ve ne yapacağımızı şaşırdık. Sokağa çıkma, çıksak mı, çıkmasak mı, maskeler bizi yordu, yormasa mı, ne yapacağız derken ister istemez psikolojimiz allak bullak oldu. Aslında burada psikolog ofisi gerçekten güzel bir alan sunuyor. Evde oturduğumuz yerde güvenli bir şekilde bir terapi satın alarak kolaylıkla dertlerimizi uzman kişilere anlatıyoruz ve çözümünü alabiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi birbirinden farklı birçok psikolog var. Ve burada nasıl çalışıyor sistem? Hemen bakalım. Online psikologlar demiş. Mesela Şebnem Hanım. Şebnem Hanım hakkında, uzman hakkında yazıları burada okuyabilirsiniz. Ve iki farklı özelliği var. Bu nedir? Bunlardan bir tanesi altmış dokuz T L'ye olan telefonla görüşme. Yani görüntülü yüz yüze değil de altmış dokuz T L otuz dakika için ödüyorsunuz ve bir psikologla telefonda konuşarak online terapi satın alabiliyorsunuz. Diğer tarafı ise karşılıklı video konferansı ile görüşmek isterseniz otuz dakika için seksen dokuz T L ödüyorsunuz. Bu arada hatta Türkiye'de değil dünyanın birçok yerinde ne yazık ki şöyle bir algı var. Ben deli miyim de psikoloğa gideceğim? Arkadaşlar, psikoloğa gitmek için deli olmanıza gerek yok. Aslında nasıl anlatayım size? Kolunuzun ağrıdığını düşünün. Kolunuz bir gün ağrır, önemsemezsiniz. İki gün ağrır, önemsemezsiniz. Üçüncü gün artık ağrı daha da şiddetlenmeye başladığında ne yaparsınız? Bir doktora gidersiniz. Bunun sebebi nedir? Nedenini öğrenmek istersiniz. Benim kolum niye ağrıyor diye. Aslında ruhumuz için de bu geçerli. Bazen çok bunalabiliriz. Belki ilk gün önemsemeyiz, ikinci gün önemsemeyiz. Ama üçüncü gün bir online terapi aldığınızda emin olun ki o sizin için harika ötesi bir şey olur ve o sıkıntılarınızın, o dertlerinizin neden olduğunu öğrenirsiniz. Ve bu nedenin sonunda da doğal olarak o sıkıntılarınız, o dertlerinizin çözümünü hızlı bir şekilde buluyor olursunuz. Aslında online terapi bunun için çok işe yarıyor. Hatta ben size daha güzel bir şey söyleyeyim. Trafiktesiniz. Trafikte kaldınız. Sinirleriniz gerildi. Girin altmış dokuz T L'ye otuz dakikalık bir terapi alın. Girin altmış dokuz T L'ye bir online sesli terapi alın. Aracınızın içerisinde bir psikologla sohbet edin ve bütün dertlerinizi aslında o stresinizi o sırada sizi sakinleştirsin gibi böyle farklı farklı birçok özellikleri var. Bunu niye size böyle psikolog ofisinden alışveriş yapın gibisinden anlattım? Çünkü reklamını yaptığınız bir markayı tanıyorsanız eğer onun reklamını en iyi şekilde siz yaparsınız. Psikolog ofisi nerelere izin veriyor? Nerelerde psikolog ofisini paylaşabilirsiniz? Hemen buna bakalım. Bildiğiniz üzere burada kurallar kısmı var ve trafik türleri var. Eğer sizin bir para iade sisteminiz varsa psikolog ofisinin reklamını yapabilirsiniz. Fakat pop-up ya da click under reklamlarına izin vermiyor. S E M arama motoru reklamcılığı için onay almanız gerekiyor. Bunun için ticket açmalısınız ve ben S E M reklamı yapacağım deyip onay almanız gerekiyor reklam veren tarafından. O yüzden bunu da aslında onay almadan paylaşamazsınız, yapamazsınız.
Doorway sayfalar izinsiz. E-posta dağıtımı, e-mail marketing yani bildiğimiz diğer İngilizce adıyla buna izin veriyor. Markaya yönelik arama motoru reklamcılığı, yani marka adı kullanarak arama motorunda reklamcılık yapmak istiyorsanız bunun için de onay almanız gerekiyor. Bunu da ticket açarak ancak alabilirsiniz. Sosyal medyalar reklamdan kastımız sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak tanıtabilirsiniz. Buna izin veriyor. Teşvik trafiği, teşvik edilmiş incentive trafik dediğimiz alan, ona da izin veriyor. Araç çubuğu dediğimiz kısım nedir? İşte bu gördüğünüz gibi toolbarlar diğer ismiyle. Buralarda bir trafiğiniz varsa buna da izin veriyor. Yetişkin trafiğine yani adult sitelerine kesinlikle izin vermiyor. User teaser trafiği yani teaser ağları, işte native reklamcılık ya da ona benzer reklamcılığa kesinlikle izin veriyor. YouTube kanalınızda paylaşabilirsiniz. Eğer bir YouTube kanalınız varsa online terapi ile ilgili bir içerik oluşturup bunu paylaşabilirsiniz. Oraya da izin veriyor. Broker trafik dediğimiz kısım buraya izin vermiyor. A P I trafiğidir bu. Eğer A P I trafiğiniz varsa bunun için izinsiz. Dediğim gibi aslında Psikolog Ofisi böyle bir program arkadaşlar. Psikolog Ofisi'nden para kazanmak isterseniz yapmanız gereken şey öncelikle siteye girin, inceleyin, detaylarına bakın ve online terapi ile ilgili, online terapi alanı ile ilgili arkadaşlarınızla paylaşarak onların online terapi almasını sağlayarak ya da mevcut kitlenizin online terapi almasını sağlayarak para kazanabilirsiniz. Online terapi psikolog ofisi işbirliğinde aslında psikolog ofisi ile birlikte online terapi satarak affiliate sisteminden kazanç elde edebilirsiniz. Dediğim gibi buranın en güzel kısmı first click çalışıyor olması. İlk sizin linkinize tıklandıysa artık bir yıl boyunca her alışverişte sizin gönderdiğiniz müşterinin yapmış olduğu her alışverişten siz yüzde iki kazanç elde ediyor olacaksınız. Defalarca link paylaşmanıza gerek bile yok. Zaten ortalama bir online terapi bildiğiniz üzere otuz dakika sürüyor. Belki otuz dakikada kişi orada derdini tam anlatamayabilir, birazcık daha fazla konuşmak isteyebilir. Bu süreçte zaten uzuyor olacaktır. Bu da sizin kazancınızı etkiliyor olacaktır. Psikolog ofisiyle para kazanmak bu kadar basit. Yapmanız gereken tek şey kampanyaya başvurmak, link oluşturmak ve bunu izin verilen trafik türleriyle birlikte paylaşıyor olmak. Bu videomuzun da sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Kanala hala abone değilseniz mutlaka abone olun ve zile basmayı sakın unutmayın. Bu arada aşağıda açıklama kısmında sosyal medya hesaplarımızın linkini bıraktım. Oraya tıklayarak bizi sosyal medyadan da takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın. Bay bay.